Hı.
Anne, tamam mı?
Ben buradayım.
Anne.
Efendim?
Arabama bindim.
Bin tatlım.
Bindim. Ben de gidelim buradan.
Gidelim buradan.
Hadi gel gidelim. Ben seni ısıtayım mı? Sana tutar mısınız? Gel ben seni ısıtayım mı?
Yok o sürecekmiş, o sürecekmiş. Tamam kardeşim sinirlenme.
Ben yapma, benim arabam bu.
Peki biz karışmıyoruz Esra ablayla ben.
Ben geliyorum. Aa bak orada sürüyorlar, görüyor musun?
Aa, aa, dikkat et ama.
Kaza yaptın.
<laughs>
Ne kadar yaptım.
Dikkat.
Ben şuradan. Ben oradan arkadan arkadan araba var.
Bence büyük arabayı getirmen daha iyi senin.
Daha iyi.
Bu senin için biraz küçük değil mi?
Ben biliyorum.
Peki tatlım biniyorsun tamam. Batış ezan mı okunuyor?
Edin ne gidiyor? Allag Bize Araba Verin Diliyorum ona.
Allah bize araba verin diyorum ama. <laughs> Batış arabayı mı sattınız siz?
Arabayı sattık bugün.
Aman. Batuş Bey arabayla dikkat edin kaza yapmayın da.
Ben